Ben doçent doktor Mustafa Murat Aydos. Yaklaşık yirmi beş yıla yakın zamandır Bursa'da çalışmaktayım. Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yirmi iki yıl süreli çalıştım ve özellikle androloji ağırlıklı çalışmalarım oldu. Penil protez cerrahisinde ve yedi yüz on üç tane vaka yaptım. Bu tabii uzun zaman süresi içerisinde farklı tecrübeler edinimime neden oldu. Son bir buçuk iki yıldır da kendime ait olan Bursa Üroandroloji Kliniği'nde aktif çalışmamı devam ettirmekteyim. Şimdi sizlerle erektil disfonksiyonlu hastalara tedavide ne gibi yaklaşımlar, ne gibi tedavi algoritmaları uyguladığımızı kısaca bahsetmek istiyorum. İlk olarak tabii hastaların değerlendiriminden sonra bir takım hastalarla ilgili sigara alışkanlıkları, kötü beslenme alışkanlıkları ve egzersizle ilgili hastaya ait yaşamsal önerilerimiz oluyor. Yani ereksiyon problemi olan hastalarımızda mutlaka sigara alışkanlığı varsa sigarayı bırakmalarını talep etmekteyiz. Eğer hayatlarının içinde egzersize yer yoksa en azından haftada iki ya da üç gün yarımşar saat olmak üzere kardiyo egzersizleri özellikle önermekteyiz. Lipid profilleri, lipid değerleri bizim için çok önemli. Bundan dolayı da beslenme alışkanlıklarında bir takım düzenlemeler yapmamız gerekiyor. Eğer şeker hastalığı varsa diyabetik hastalarda şeker regülasyonu da cinsel sağlıkları için, penil sağlıkları için önem arz etmekte. Dolayısıyla tansiyon değerleri, şeker değerlerini düzene koymaları gerekiyor. Bu nedenle endokrinoloji ya da kardiyolog arkadaşlardan da bir takım konsültasyonlar yaparak o tip sağlık sorunlarında normale yakın ya da normal hale getirmek istiyoruz. Daha sonra ilaç tedavisi verdiğimiz hastalarda eğer istediğimiz yanıtı alamaz isek E S V T ve P R P tarzında alternatif uygulamalarımız da var. E, tabii ki bu uygulamalar aşama aşama gitmekte. Eğer ki hasta e, ilaç tedavisinden istediğimiz e, tatmin edici sonucu alamıyorsa, daha sonra uyguladığımız aşamalarda E S V T tedavisi, P R P tedavisi ya da E S V T P R P kombinasyonu uyguladığımız hastalarda istediğimiz yanıtları alamıyorsak, ilaç tedavisine, farmakoterapiye hastanın e, yanıtı yoksa hastayla işte bu aşamada penil protez implantasyonunu e, konuşmak durumunda kalıyoruz. Penil protez, e, e, penil implantlar genel anlamda hani iki farklı penil protez var. Bir, e, malleable dediğimiz bükülebilir, saklanabilir ama daimi rigiditesi e, olan e, penil protezler. Bir de üç parçalı şişirilebilir e, protezlerimiz var.
Biliyorsunuz e, penisin sertleşmesi, yani ereksiyonun e, sağlanması penisin içindeki kavernöz cisimlere kan akımının artması ve e, artmış olan kan akımının oraya hapsolmasıyla penis rigiditesini, sertliğini sağlamakta. Eğer işte birden fazla nedenle ya da bir nedenle, arteriyel nedenle, nörojenik nedenle ya da kombine nedenlerle penise yeteri kadar kan akımı olmuyorsa ve yapılan tedavilere yanıt vermiyorsa penil protez cerrahisi artık e, kaçınılmaz durumda oluyor. E, protez tipleri biraz önce bahsettiğim gibi e, malleable protezlerde tek parçalıdır gördüğünüz gibi. Sadece kavernöz cisimlerin içine, bundan tabii hem sağ hem sol e, iki tane malleable protez yerleştirildiğinde penis protez sayesinde rigiditesini sağlayabilir. Hasta bunu kullanımda herhangi bir mekanizmayı çalıştırmaya ya da uygulamasına gerek yok. Yalnız e, seks yapmadığı zamanlarda elbette bunu gizlemek e, isteyecektir. Bükülebilir olma özelliğinden dolayı karnına doğru ya da verilen şekli e, muhafaza ederek bunu kullanabilir. E, belki birçok hastamızın, yani malleable proteze göre daha çok tercih ettiği ya da bizim sunumumuzda e, kullanım kolaylığı açısından e, şişirilebilir üç parçalı protezler. Şişirilebilir üç parçalı protezlerde görmüş olduğunuz gibi e, iki tane silendir bulunmakta. Bunlar penisin içine yerleştirilmekte. Bir e, skrotuma, yani torbaya yerleştirdiğimiz iki testisin arasında olan pompası, kontrol pompası, bir de rezervuarı var. Bu rezervuar e, vücudun iç kısmında, mesanenin yan kısmındaki e, iç kısma konmakta. Tabii ki bunları çok parçalı, şunlar da bağlantı elemanları. E, hastanın aklına ilk bu protezi gösterdiğimizde, hocam ben protez cerrahisi yaptırdıktan sonra dışarıdan görünen bir şey olacak mı sorusu e, gelir. Hiçbir şekilde yerleştirilen protez, hem malleable protezde hem üç parçalı protezde dışarıdan e, gözlemlenecek, görünecek e, bir durum olmaz. Tamamı vücudun içerisinde kalmaktadır. Protez cerrahisi yaklaşık e, eğer ki tecrübeli bir kişi yapıyorsa, e, sayısal anlamda fazla yaptıysa, elbette çok özellikleri olan bir cerrahi. E, kendi kişisel sayım yedi yüz on üç e, penil protez cerrahisi gerçekleştirdim şu anki mesleki hayatımda. E, önemli. Yaklaşık bir saat civarında bir cerrahi ameliyat süresi almaktadır. Hastanede bir gün yatmayı gerektirecek. Ee, tek gün yatışta, ertesi gün taburcu olacağı, iki üç gün evinde istirahat ettikten sonra üçüncü, dördüncü gün ağır olmamak kaydıyla günlük aktivitelerine, günlük yaşantısına başlayabileceği bir cerrahidir.
Cerrahiden sonra altı hafta süreli seks yapmamasını öneriyoruz. altı hafta sonra da e, aktif seks hayatına dönebileceği bir cerrahidir. Biraz önce de bahsettiğim gibi yani dışarıdan görünen e, bir şey yoktur. Hastalarımızın bize en sık e, sorduğu sorulardan bir diğeri de hocam e, seks sırasında, cinsel ilişki sırasında alacağım, al, aldığım zevk değişecek midir? Bu mental bir durum, elbette değişmeyecek. Yani e, protezin sağladığı şey hidrolik destektir. Yani sert olmayan bir penisi sert hale getirecektir. Ama hastanın seksüel olarak almış olduğu haz, libidosu ya da cinsel isteği, arzu ya da cinsel ilişki sırasında e, hazında bir değişim olmayacaktır. Boşalmasıyla ilgili de bir değişim olmayacaktır. Yani hasta seks öncesi nasıl boşalıyorsa, seks öncesi, e, protez öncesi nasıl, e, ne kadar keyif alıyorsa aynı şekilde cinsel ilişki sonrasında da almış olduğu zevk de aynı kalacaktır. Boşalması da aynı kalacaktır. Ee, başarı oranı nedir? Başarı oranı yaklaşık yüzde doksan üç doksan yedi e, olasılıkla bir başarı oranı vardır. Tabii burada partnerin memnuniyeti ve hastanın memnuniyet e, farklılıkları da olabilir. Ama e, komplikasyonu iyi ellerde, tecrübeli ellerde e, yapıldığında, itinalı yapıldığında komplikasyon oranları düşük. E, biraz önce de bahsettiğim gibi bir saat süreli basit bir cerrahi ile bu gördüğünüz üç parçalı implant vücudun içine yerleştirilebilmekte. Teşekkür ederim.